Birlikte Brookhaven oynuyoruz Roblox'ta.
Ben girmedim ha.
Roblox'ta beraber ve gizemli bir şey göstereceğim size. Gelin. Doğduğumuz yer burası. Buradan geliyoruz. Buraya iniyor.
Bak ya, benden öğrenmişliği çekiyor.
Bak şu sonra arkadaşlar.
Nereden yapacağım?
Şuraya geliyoruz.
Yapamadım bu arada. Ben gel yardım edeyim ya.
Ya hayır. Bakın. Şurada belli zaten. Lan niye olmuyor? No, niye olmuyor?
Dur yardımcı olayım. 2 dakika beni bekle, geliyorum. Yardımcı olayım.
Nasıl oluyor lan? Unuttum ben de arkadaşlar.
2 dakika bekleyin, geliyorum. Ya.
Nasıl oluyordu? Şimdi o zamana kadar biz de ev seçelim. Kardeşim ben sana da ayırırım.
Şöyle şu oyunu diyorum.
23 dolu iki yer boş olan bir yere geçeceğiz.
He.
19'da 18 boş. Ben 18'e ışınlanacağım. Sen de 19'a ışınlan.
Tamam tabii. Aa, yeni altı direktörü ile ilgili şeyler gelmiş. 12 yeni dans animasyonu eklenmiş. Araç paketi için yeni bir araç, yeni bir alet eklenmiş oyuna. Avatar güçleri değiştirme yeteneği eklenmiş.
Hemen arkadaşlar şunu
<laughs> Casusluk planları bak. 13, 14, 15, 10'a 18, 18'e geldik arkadaşlar.
arkadaşlar şu an benim kardeşim delirdi.
19 nerede hocam? Tamam.
Eşim ol. Oğlum ne diyor lan bu?
Aa, o YouTuber. Hocam ben daha iyi YouTuber'ım.
Eşim ol diyor bak. Ne dediğini duydun mu?
Evet duydum. Hemen şuradan güzel bir ev seçelim.
<laughs>
YouTuber evi. YouTuber ev seçseydim ya. Niye seçmedim? Ya şöyle. Ya ev zamanlayıcım var. Öf. Bari koşayım.
İyi ki çok erken yapmışım.
Tamam gel beni takip et. Hadi aşağıya. Ben koşuyorum. Niye onunla gidiyorum?
Kardeşim.
Arkandayım.
Bekle hemen beraber gidelim. Tırı çıkartıyorum ben.
Yok sorun yok. Ben koşarak gidiyorum. Ben şu an koşuyorum aslında.
Ben tırı çıkartacağım.
Tamam ben şu an koşuyorum.
Herhalde evime girdi. Tırım. <laughs>
Dedim. Ben şu an polis bölümündeyim.
Hocam haydi görüşürüz. Ben şuradan geri geleyim. Gel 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 gel. Neredesin sen?
Ben şu an polis bölümünün oradayım. Polisteyim.
Tamam. Bu motosikletini niye koydunuz ki oraya?
Hop ve geldim. Metroya dedim hızlı gel diye.
Bekle beraber gidelim.
Ben şu an metroyum. Ya bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben şu
Geldim geldim geldim.
bu geri kapanıyor mu?
Bak geldim geldim. Bak şöyle park ediyorum.
Tamam iyi kapanmış. Sen çok yanlış. Hop. Ben dışarıda bu motor sesi ne?
Aman aman. <laughs> Arkadaşlar güzel şeyler yazarsanız, her şeyi yaptığınızda, her ne yazdıysanız ben kalp atacağım.
Tosladı. Tosladı, tosladı. Bu arada bunu Ankara'dan yaptı, benden söylemesi kopya çekiyor. Tabii bilmiyorsunuz diye ne yapmak istiyor. Gel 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 gel.
Arkadaşlar dorseyi çıkartabiliyoruz. Şöyle dorseyi açayım.
Evet, bunu herkes biliyor.
Ya bir sus ya.
Evet, içinde bir sürü paket var. Sen bu kargocu arkadaşlar, ben kaçar.
<laughs>
Ya ben gizli bölmeye gidiyorum, sen git.
Dur bekle, beraber gidelim. Şimdi özel bir şey seçeceğim. Heh. Bu gaz.
Bu daha güzel.
Bakın arkadaşlar, öyle bir
O depo ya.
şey yapacağım ki aklınız çıkacak. Bu değil. Heh, bu. Kapa. Bekle gidek.
Hadi gel. Hop, koş koş koş. La adam.
Bak senden önce geldim.
Bak şimdi. Şu yazıya tıklayacaksın, yazıya. Yazıya tıklayıp. La doğru yapamadık. 2 dakika bekle. Ben bir
Tıkladım yazıya.
teşekkürler. Gel.
Bakın arkadaşlar. <laughs> Ve bakın suyun içinde.
Ben gidiyorum.
Amanın basmayı gelmez, haydi basmayı.
Kapıyı aç.
Hemen.
Gel. Gel hadi.
Nereden çıkıyorduk lan?
Kaybolur. Gel. Yine mi seni bulacağız?
Bekle lan.
Yerinde bekle. Buradan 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 sağ sol sağ sol sağ sol. Buradan buradan.
Nereden?
Buradan.
Hı.
Allah Allah, hasbinallah.
<laughs>
Adam ikide bir bulamadı.
Tamam arkadaşlar, şimdi silahlarımızı seçelim. Çatışma yapacağız. Silahını seç. Çatışmaya hazır mısın?
Ben çatışmam, ben gidiyorum.
<laughs> Ya bak ya.
Ya
Korkak korkak. Kesin korkuyorsun.
ben dükkandan biraz cips alıp normal hayat yaşayacağım.
<laughs> Korkak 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 korkak.
Ben oyuna çıkıyorum.
Allah Celle. Niye çıkıyor lan?
Tamam, korkak değil.
Korkak değilsin. Korkak değilsin. Korkak.
Tamam yeter. Ya burada niye park yeri yok hocam? Boş ver zaten parkını.
He. Şuraya koyayım.
Hemen buradan alalım limitsiz. Şuradan birazcık su alalım. Su gücü dönür. Bak ya, sana Harun girdi yine.
Sokak olmaz. O zaman ben şu kapıyı kapatayım.
Tamam, para ödendi değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi bizim eve doğru.
Gidiyor.
Benim telefon kim bakayım çocuklar?
Kimse de.
Büyük babam şu an diyor.
Lan beni kandırmayın.
Büyük babam video çekiyoruz. Çekiyoruz. Büyük babam geldi o sırada. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bir de şurada bir amacımız var. Eve geldiğimizden sonra bitiyor. Amacımız başlıyor. Sarıya dokunursak
Çok basit.
biter video. Ama evimizin oraya geldiğimizde başlıyor. Evimizin oraya gelmeden olursa olmuyor. Bakın diyorum şu an sarıya. Dön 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 dön. Birazcık dönmek zor. Da neyse. Evet arkadaşlar şu an.
Tamam.
Sen benim kasamı mı soydun?
Biri benim kasamı soymuş.
Ben değil, ben değil. Yemin ederim ben değil. Ben şimdi geldim.
Ver.
Şu an park yerindeyim. Park ediyorum evimin oraya. Şaka değil. İnanmıyorsan bak.
Ben şöyle birazcık dışarıya çıkıyorum.
Dikkat et, dorsi sana çarpmasın.
Ben daha aşağıdayım.
He, şöyle gir. Şöyle gir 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 gir. Ana. Girdiği kadar.
Benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. 14 kişi. İçinden bir de benim.
Arkadaşlar lütfen abone olur musunuz?
Bir de bana abone olun.
<laughs> Ha?
Bir de bana.
Sen kanalın ne ki?
Toprak Can. Çan.
Kendin çek. Kendin çek milyonu. Bana ne? Ben niye söylüyorsun?
<laughs> Çünkü seviyorum.
Arkadaşlar sürekli bu benim videolarımı bozmak için yapıyor. Biliyorum ben onu ya. Olmazsa yapar o. Beni sürekli gıcık işinde bu. Bu Toprak Bey. Hı. Hı. Hı.
Mustafa Taha. Niye yere oturuyorsun?
Babaanne video çekiyoruz. Evet arkadaşlar şu an. <laughs> Giremez ki, giremez ki.
Ben girerim.
Bekle, balkonu da kapatacağım. Bak kapalı bak.
Yo, ben yine de girerim.
Ha, anladım. Hemen arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyorum.
Yo, orası değil ki.
Ya ble. Hemen şöyle bantlayalım buraya. Biraz da sabune koyalım. Sabune. Niye sıkıyorsun? Piknik yapacağız altı üstü şurada.
Kesin. Değil mi? Şuraları çok büyük.
Sokak olmaz diyorsun.
Merhaba. Arabaya bineceğim de ondan geldim hocam.
<laughs> İlerlemiyor ki.
Vay, buranın kasası yok.
<laughs> Ben de inandım.
Evet, gerçekten yok. İstersen sen gezdireyim. Ama beni banlama da, banlamak için hemen koşuyor. Du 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 du. Evet burada. Aa, arabaya tam varmış. Kalayım mı birazcık?
Kal lan kal.
Tamam, uyuyorum. Abus abus abus.
Ben de diyorum evime niye giremiyorum. Hı. Şurayı da tekrar kilitleyelim. Sen neredesin?
Ben de bilmiyorum nerede olduğumu. Kendi evimde ya, nerede olduğumu bilmiyorum.
Kandırma, kendi evinde değilsin. Oo, gördüm. Dursana be.
Durmayacağım, bana ne, kesin beni banlayacak.
Banlamayacağım gerçekten.
Banlarsan çok kızarım.
Tamam. Bekle duruyor. Dur.
E sen nasıl 3 tane başka şeyler?
Ver. <laughs>
Ben
Bakma. Bakmaman gerek. Bunda bakmaman gerek. Bakmaman. Çok güzel. Oo, ışınlandım.
<laughs> Hemen şu evi kapatalım. Yeniden ev oluşturalım ve kendimize bir tane YouTuber ev alalım. Bir YouTuber.
Ben de YouTuber'ım, ne olmuş?
Ne oldu? Şimdi söylemeyin beni size. Köşeli ev, evet. YouTuber ev. Sonra
Sonra arkadaşlar ben bunu da içeceğim neyse.
İnşallah video bitmez. 55 dakikalık yapma seni döverim.
55 dakika olacak tabii. Ne zannettin?
Kaç kaç.
<laughs>
Bir kapı. Bu kilitli.
Lan! Renkli ışık almış.
Robux'la.
Kandırma ya.
Robux'la. Bir Robux'a verdiler sağ olsunlar.
Girerim ki. <laughs> Hem çok basit.
Anca girersin.
Hı.
Dedim.
Hı. Kalk.
Yoksa olmaz. Dedim olmaz diye. Beni dinle. Dur bir bu yok, bu da olmaz.
Hı. Kesin boğulur dermişim. Ya kalk.
Lan ne oldu?
Yapmayacaksın bir daha.
Vallahi seni bana.
Çekil önümden. Çekil.
Ha, şuraya kasa bıraktım.
Nereye? Nereye?
Yana, alo yana.
Böyle kasa.
Lazer tespit edildi.
<laughs>
Merhaba.
Amanına basmaya gelmez.
Bak seni banlarım.
<laughs>
Ama yaşta banlamayayım. Bak şu an burada yasak ev derim ha. Yasaklayayım mı?
Hayır.
Evet derim.
Para bizde.
Kanka bu arada sen banlıysan nasıl evin içine gireceğini sana göstermek için seni banladım.
<laughs> Biliyorum.
Ama seninle satın alacağım. Ki eve gir. Ama
Çünkü onu biliyordum. Amanın dedim.
o zaman almam. Seni.
Para bizde, şöhret bizde. Hem de toprağın parasıyla. Para bizde.
Bir gelsene.
Hı?
Niye?
Özel sürprizim var.
Ya he he.
Gerçekten ha.
Geliyorum. Hı. Bak evine geliyorum. Para bizde, şöhret bizde. Ne yapıyorsun lan? Bari ben bineyim. Haydi görüşürüz. <laughs>
Hadi eve girdi. Yürü. Yiyorsa gir eve.
Koca arkamdan. Hı. Şimdi kızın arabasını öyle bir yere bırakacağım ki şaşıracak. Hı. Şuraya bırakayım. Hı. Sana da yakın bıraktım ha. Çalarsın da götürürsün. Bak şurada.
Yakında bir yerde köprü var.
<laughs> Gel beni taşı.
Koş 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 koş.
Ne yapıyorsun lan?
Motor alıyorum.
Bak ya.
Bulundu, bulundu, bulundu. O tam alırken kafamda.
<laughs> Bekle abi. <laughs> Bu nasıl bir sürüş? <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Seni almayacağım, seni almayacağım.
Ya ol. Küstüm.
Hadi gir. Gir de gir. Dur bir yerinde dur. Lan yanlış yaptım. E sen niye